Hello, selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün sizinle beraber Alix Avien günü yapacağız. Çok fazla incelenen bir marka değil aslında. Diğer markalarla karşılaştırdığımız zaman öyle her videoda karşınıza çıkmıyor ürünleri. O yüzden zaten siz yazmıştınız dener misin diye. Birkaç tane ürününü aldım. Ekim alışverişi videomda gördünüz zaten. O videoda göstermeyi unuttum fırçalarını da almıştım. Bunları da deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Bu kutuyu da onlar göndermiş. Ürünler de içinde. What? <laughs> O zaman önce YouTube'sa şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabımda var. Takip ederseniz çok sevinirim. Hype puanı verirseniz daha da çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Kutuyu açalım. What's in the box? Şimdi bu kutumuzun içerisinde primer yok. O yüzden direkt olarak bu BB kremle başlayacağız. A Net Look isimli bir ten ürünümüz var. Diyor ki yoğun bir makyaja ihtiyaç duymadan pürüzsüz ve kusursuz görünen bir cilde sahip olun. Ultra yumuşak ve hafif formülü cildin görünümünü düzelterek eşit cilt görünümü sağlamaya yardımcı olur. Konforlu bir duruş sunar, yüze kolayca uygulanır, ışıltılı bir görünüm kazandırarak hafif kapatıcılık sağlar diyor. Zaten BB krem olduğu için çok yüksek bir kapatıcılık beklemiyorduk. Cildin nem oranını arttıran yüksek performanslı nemlendiriciler içerir. SPF 15 tüm cilt tiplerine uygun. <laughs> Güzel. Oldukça iddialı bir ürün bence. Fondöten fırçasıyla beraber deneyeceğiz bunları tabii ki. AA122. Bu beğenecek bir şey değil bu. <laughs> Küba şurada yatıyor da. Bunu hışırdayınca ödül maması vereceğim zannetti. Bakmak ister misiniz? <laughs> Tatlı. Değişik bir fırça ha. Böyle beklediğimden kısa bir kere. Oldukça da tok. Haydi bakalım. Bendeki rengi medium bu arada. Biraz sarı mı gözüküyor? Kokulu. Kokusu var. Kokusu olan bir ürün. İlla çok büyük hazırlık yapmama gerek yok ama en azından bir ayna koyarsın be Doğa. Gerçekten şu an koydum yani. Ürünleri alıyorum, oturuyorum başına. Hello. <laughs> Şöyle bakın, tek kat çok fazla olmayacak şekilde sürdüm. Bayağı az kapatıcılı. Bunun kapatıcılığını arttırabilir miyiz bilmiyorum. Renk eşitliği... Fırça bu arada gerçekten güzelmiş. Çok güzel dağıtıyor ve hiç fırça izi yok. Fakat yani bu tamam az kapatıcılı olmasını bekliyordum ama bu kadar az kapatıcılık beklemiyordum. Bayağı krem sürmüşüm gibi oldu. Birazcık daha alacağım. Biraz dediğim bayağı. <laughs> Bakacağım yani biraz arttırabilir miyim kapatıcılığını ama hiç öyle gözükmüyor. Bunu kötü bir şey olarak söylemiyorum. Oldukça katı bir yapısı var. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu fırçaya böyle az ürün alıp alıp uygulamak lazım. Onu da söyleyeyim. Öyle çok daha iyi sonuç alacağınız kesin. Badana fırçası gibi. Evet.
Çok hafif arttırabildim bence. Birazcık daha iki katta artmış gözüktü. Zaten yüksek kapatıcılık beklemeyin de yüksek kapatıcı iddiasında olmadığı gibi öyle hemen ciltte bütünleşen bir ürün değil. Dolayısıyla o ikinci katı uyguladığımda yedirmekte oldukça zorlandım. Böyle üstünde pütük pütük duruyor. Siz göremiyor olabilirsiniz. Bakın şuraya. Yani kırmızılıklarım gitti. Daha eşit cilt görünümü var mı? Kesinlikle var. Fırça çok çok güzel ama dikkatli kullanmanız lazım. Şuralara ürün böyle içine kaçıyor. O yüzden böyle ucundan alıp hatta yüzünüze koyup böyle yaysanız fırçayı çok daha iyi kullanmış olursunuz. Ya bence fena değil ya. Kalıcılığına bakmam lazım. Biraz yüzümde dursun falanlar. Gelelim concealer'a. Concealer'ımız da var. Concealer'ımız da Supreme Cover isimli bu Care Concealer'ı. Anladığım kadarıyla bunun içinde de cilt bakım sal şeyler var. Ciltteki düzensiz lekeli görünümü ve gözaltı halka görünümünü gizlemek için yüksek ve homojen kapatıcılık sağlayan bir formül. Gözaltı morluk görünümünü azaltmaya ve cilt sıkılığını arttırmaya yardımcı olan bitkisel özler karışımı ile zenginleştirilmiştir. Göz çevresinde aydınlık, genç ve canlı bir görünüm elde edilmesi için alg polisakkarit kompleksi ile desteklenmiş mi? What? Ya karşımızda bu işi bilen birisi var. Bendeki rengi Milky Walnut. Direkt pıtlatacağım. Çünkü açıkta olsa koyu da olsa sürüyorum zaten. <laughs> Şuralarıma hop bidik hop bidik. Ve gelelim concealer fırçamıza. Şöyle bir topçuk şeklinde. Çok hoş ya. Adı da Round Brush. Ben ürünleri zaten aşağıya linklerim bu arada. Bu fırça var ya akıyor, akıyor. Ayrıca concealer da çok güzelmiş. Çok yüksek kapatıcılık değil ama çok nemli gözüküyor. Gerçekten ve çok güzel dağıldı. Çok güzel bütünleşti. Şuramdaki gözlük izini görmezden gelin. Yani onları kapatacak ürünler değil bunlar. Ama zaten öyle bir beklentim de yok. İlk sürerken dedim ki bakın şurada da gözüküyor. Ya bu dedim nasıl aydınlık gözaltı görünümü verecek. Kendisi hiç aydınlık gözükmüyor. Çamur gibi falan. Dağıttıkça öyle olmadığı anlaşılıyor. Gayet güzel. Kapatıcılığı benim için kesinlikle yeterli değil ama çok beğendim. Bu arada ikinci katı uyguladığım zaman bu fırça birazcık iz yaptı, onu söyleyeyim. Gene de fırçalarını çok beğendim. Fırçaların ikisini de çok beğendim. Concealer'ı da çok beğendim. Fondöten konusunda tam emin değilim şu an. Bir adet likit allığımız var. Liquid Blusher. Bu da diyor ki kadifemsi mat bir bitiş ve ipeksi pürüzsüzlük sağlayan son derece yumuşak ve kremsi bir formülasyona sahiptir. Ultra hafif likit dokusu cilt ile kusursuz bir şekilde bütünleşerek istenilen yoğunlukta kapatıcılık sunar. Yani diyor ki sen diyor bunun pigmentini arttırabilirsin diyor. Ben öyle anladım. Cildin uzun süre nemli kalmasına yardımcı olan gliserin ve Hindistan cevizi yağı ile. Ya bunların hepsinin içerikleri falan çok güzel ya. E vitamini de varmış. Bendeki rengi 02 Elegant Pink. İçerikleri güzel derken bu okuduklarımdan bahsediyorum. Yoksa içindekilere bakmadım yani. Şöyle bir renk.
Ooh, yeah. O açık. Gene her zaman yaptığım gibi birazcık bekleteceğim ki dağılması kolay mı değil mi bakalım. Çünkü bekletmediğiniz zaman her ürün dağılıyor. Zaten dağılıyor. Ha derseniz ki niye bekletelim? Doğru. <laughs> Ona bir lafım yok. Ay çok güzel ve bebek gibi dağıldı. Bebek gibi dağıldı. Ben bunu biraz arttırayım. Daha net görün rengini. Güzelmiş. Çok doğal duruyor bir kere. Yani likit allıktan benim beklentim zaten doğal durması. Bayağı hiçbir şey sürmemişim gibi duruyor. Ve öyle durmaya da devam edecek çünkü başka ten ürünümüz yok. Ten makyajımız bundan ibaret. Gördüğünüz gibi oldukça doğal, böyle lekelerimin altından işte hafif küçük sivilce çıkıntılarımın falan göründüğü günlük bir makyaj. Pazar günü arkadaşlarımla kahve içmeye gidiyorum havasında bir makyaj. Diyorum ki önce bir dudaklarımı yapalım. Dudaklarım için bir tane dudak kalemim ve bir tane de rujum var. Dudak kalemi çok güzel görünüyor. Bu dudak kalemi Staying Power Lip Pencil diye bir seri. 64 Brownish Pink rengi. Şöyle bir renk. Gerçekten de oldukça kahverengi gözüküyor. Zaten benim istediğim de bu. Pembe okey, severim. Ama şu anda kahverengiliğe daha çok ihtiyacım var. Bu arada ağız kenarlarım çok kuru göründü. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Concealer'dan biraz. Dudak kalemi benim dudak rengime oldukça yakın. O yüzden çok göremiyorsunuz ama gerçekten yumuşacık ve çok rahat çiziliyor. Renk de çok güzel. Kendisi de çok güzel. Çok yumuşak. Ben normalde çok çok yumuşak oldum, böyle ruj kadar yumuşak olduğumu sevmiyorum. Bunun bir istisnası var. O da eğer gerçekten net bir şekilde çizebiliyorsanız. Sevmememin sebebi sert, yani keskin çizgiler çizemiyor olmanız. Ya zaten biz bunu ruj düzgün dursun diye kullanıyoruz. Dolayısıyla o zaman dudak kalemi işini yapmamış oluyor. Bu o dudak kalemlerinden değil. Çok yumuşak, çok güzel, çok beğendim. Çok beğendim. Şimdiye kadar kullandığım en iyi ürün kesinlikle bu. Diğerleri de güzel ama buna bayıldım yani. Bu fiyatının üstünde bir performans gösteriyor şu an. Ama tabii kalıcılığını göreceğiz. Gelelim rujumuza. Rujumuz Satin Touch Lipsticklerinden 809 Roasted Pink rengi. Bilmiyorum bu ikisi olacak mı? Böyle çok şey yaptım yani. Hani hiç ki aslında benim çok yakınımda Alix Avien'in kendi mağazası da var ama ben bunların hepsini internetten sipariş ettim. Aklıma gelmedi oradan gidip almak. Böyle bir şey oluyor zaten. Mesela şöyle diyorum ki bir Alix Avien videosu yapayım. Hemen o anda sipariş etmem lazım. Sanki kaçıyormuş gibi. Ve ondan sonra bir ay falan bekliyor o kutu. <laughs> Neyse bu rengi de şöyle swatchlayayım. Yani tam aynı renk değiller ama bence olur üstüne.
Bu arada paketleme inanılmaz kaliteli görünüyor. Çok güzel. Yani malzemesi böyle plastik ama hani böyle güzel görünüyor yani. Concealer sanki hafif silgi tozumsu bir şey oldu. Altını çok çok iyi nemlendirmek gerekiyor. Yani ben sabah günlük rutinimi yaparken göz altlarıma da krem sürmüştüm ama bayağı makyaja oturmadan önce tekrar sürsem olurmuş. Bunu da uyarı olarak söylemiş olayım. Çok kuru göz altlarınız varsa bu concealer öyle hani sürdüm ve nemlendirdi değil. Nemli ama o kadar değil. Ve geçiyoruz gözlere. Zaten çok fazla göz için ürünümüz yok. Bir adet far kalemi aldım. Far paletlerini almadım. Ama alışveriş videomda far paletlerini aslında hani güzel olduğunu söyleyen de oldu. Benim almama sebebim, farkında mısınız bilmiyorum ama gerçekten far paletleri bu ara yani artık bitik durumdalar. Far paletlerine bunu nasıl yaparlar bilmiyorum. Biraz Hailey Bieber'ı suçluyorum açıkçası. Gerçekten bizi kandırdılar. Açın gözlerinizi. <laughs> Makyaj severler. Cilt bakımını nemlendirici gibi kullanan insanlar, her taraflarında dolgular, bir şeyler, adını bile bilmediğim değişik değişik şeyler yaptıran insanlar, ay makyajı şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, bir pıt dokunduruyoruz, gözlerimizi şöyle şöyle yapıyoruz, bronzer'ı dağıtıyoruz falan filan diye diye far paletlerini bitirdi. Neyse. Ben bile far kalemi aldım ya. Far paleti almadım, bir de marka deniyorum. Biraz abartmış olabilirim. <laughs> O kadar ciddi bir mesele değildi bence. <laughs> Neyse. Bu Master Stay Eyeshadow Pencil diyor. Gerçekten Master Stay 11 saat kalıcı olacağı iddiasında olan bir ürün ve waterproof. Ve bendeki rengi 10. Amarantin. Aa, renk çok güzel görünüyor. Oo, acaba şöyle sürüp yukarı dağıtsam mı, bütün göz kapağıma mı sürsem? Bir şöyle sürmeye başlayayım. Eğer siz rengi göremeyecek gibi olursanız ona göre bir şey yaparız. Ama yok ya, bunu benim bütün göz kapağıma sürmem lazım ki krislenecek mi, gerçekten kalıyor mu falan ona bir aynen. O gayet güzel bu arada, dağıtmaya gerek bile yok. Ya renk de çok güzel. Örtücülüğü de gayet iyi. Yani far kalemi zaten böyle far, toz far kadar yoğun olmaz. Şöyle bir kat daha geçelim. Bakın isterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Gördünüz mü? Çok daha koyu yapabilirsiniz. Çok fazla dağıtmadan öyle tutarsanız daha koyu görünür haliyle. Yumuşacık kayıp giden bir far kalemi değil. Bunu iyi bir şey olarak söyledim. Çünkü onlar genellikle pek kalmıyor. Yani birazcık tokluk olması lazım far kaleminde ki kalıcılığı olsun. Çok fazla böyle dolmasın. Ya bir tane şöyle geçiş rengi kullanayım dedim ve Elimin altındaki tek palet bu Hourglass'ın far paleti ama bunu bence videoda ilk deneyelim. Romand buldum bir tane. Güzel de. Bu Romand'in Rosebud Garden paleti. Bununla uyacak renk vardır bunun içinde. Şunu alayım. Böyle çok fazla üzerine toz falan da sürmek istemiyorum. Çünkü akşam bakacağım hani nasıl kalmış, nasıl görünüyor. Kurumuş gibi görünüyor. Hiçbir yere oynamayacak gibi bir duruşu var. Bana o güveni verdi. Birazcık göz altlarıma da sürmek istiyorum. Hazır ucu sivriyken açabiliyoruz. Değil mi bunu? Tabii ki. Altında kalem tıraşımız var. Böyle göz altlarınıza falan sürmek için ucunun top top olmasından korkmayın. Renk inanılmaz güzel. Renk böyle tam dumanlı makyaj ama çok böyle şey simsiyah dumanlı makyaj değil de böyle koyudan açığa giden belki ki birazdan biz de öyle yapacağız. Siyah göz kalemimiz var. İçinde hafif bir kızıllık var. O yüzden tek başına kullanmaya çok müsait. Renk açısından inanılmaz başarılı olmuş. Sürümü de çok çok kolay. Eğer bu da kalıcıysa, o kadar laf ettim far paleti yerine bunu aldım diye ama inanılmaz güzel, inanılmaz güzel şimdilik. Kalıcılığına da bakacağız. Eğer şuralarımda, katlanma bölgemde sürekli göz kapaklarım katlandığı için orada çok fazla birikme yapıyorlar. Eğer onu yapmazsa bebek. Bir adet göz kalemimiz var. Bu da gene aynı şekilde çok fazla kaldığını söyleyen, 13 saat boyunca kaldığını söyleyen bir göz kalemi. Bildiğimiz siyah bu. Çünkü siyah göz kalemini denemek istedim. Çünkü bana çok sorduğunuz bir soru kalıcı, uygun fiyatlı siyah göz kalemi. Ve şimdiye kadar dediklerimi de beğenmediniz. <laughs> Bir de bunu deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça siyah. Haydi bakalım. Böyle simsiyah yapmak için bir iki üstünden geçmem gerekti ama gayet güzel. Bir de daha tam yeni açtım ya. Oo, o kadar siyah ki biraz daha hafif geçmek istiyordum aslında kirpik diplerime. Bayağı geçtim yani. <laughs> Çok hafif dağıtacağım onu. Öyle kolay kolay dağılmıyor da, sabitleniyor hemen. Haydi bakalım. Öbürünü de yapayım. Hatta maskaramız yok. Maskaralanıp geliyorum. Yes! Geri döndüm. Nasıl? Ne diyorsunuz? Daha ışıl bir cilt bekliyordum açıkçası. Daha ışıl ışıl bir cilt bekliyordum. Şundan bir tane daha mı pıtlatsak? Ne diyorsunuz? Sanki bunun rengi bana biraz açık geldi. İlk sürdüğüm hali Bence çok güzel görünüyor. Dağıtınca tabii o biraz açılıyor. Şöyle açılıyor. Rengin açılmasının yanında canlılığını da kaybediyor. Dolayısıyla da aslında tam olarak beklediğim cilt makyajını elde edebilmiş değilim. Daha ışıltılı bekliyordum. Bunun altına ışıltılı bir primer uygulamam gerekiyormuş. Öyle düşünüyorum. Şimdi yorumlara zaten geleceğiz. Bir ürünümüz daha var. O da Pro Makeup Fixing Spray isimli bu makyaj sabitleyici spreyi. Çok garip bir misti var. Böyle yapmak gerekiyor. Devamlı, anladım. Bayağı saç spreyi gibi ha. Diğer makyaj sabitleyici spreyler gibi değil misti. Böyle pıst pıst hani su fışkırtıyor gibi değil. Gaz fışkırtıyor gibi. Evet, şimdi kesin olarak makyajı bitirdik. O zaman hemen ürün yorumuna başlayabiliriz. İlk kullandığımız ürünümüz bu Netlook isimli BB kremde. Şöyle buradan aynadan da kendime bakıyorum. Kötü bir ürün kesinlikle değil ama ben birazcık daha canlı, böyle daha sağlıklı göstermesini beklerdim. Bence biraz mat gözüküyor. Mat derken şunu demeye çalışıyorum. Hani zaten mat, ürünün kendisi mat da öyle donuk. Bulabildim. Yani benim beklediğimden, bu üründen beklediğimden daha soluk gözük, daha donuk gözüküyorum. O yüzden çok bayılmadım. Concealer'ı şöyle çok sevdim. Çizgilere gerçekten dolma yapmıyor gibi bir şey. Acaba çok az şöyle pıt pıt yapsam. Bu arada yapısıyla ilgili bir şey söyleyeceğim size. Bakın yapısı hiç sıvı değil. Yani likit evet ama böyle sıvı değil. Oldukça katı, hatta şeye benziyor mesela eğer elinizde varsa Deborah'nın 24 Hour All Over Concealer'ına benziyor yapı olarak ki benim sevdiğim bir concealer'dır o da. Bunu da sevdim ama bayılmadım. Çünkü kapatıcılığı bana yetersiz geldi. Şöyle birazcık şuralarıma ama parmağımla dağıtacağım onu. Oldukça ince yapılı bir ürün. Dolayısıyla böyle tazelemek çok kolay olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi yani iki pıt pıt da cildinizle bütünleşiveriyor. O açıdan beğendim. BB krem için söylediğim, ya BB krem mi dememiz lazım, BB cream mi dememiz lazım? Çünkü birini İngilizce birini Türkçe söylüyormuşuz gibi oluyor. BB krem değil mi? <laughs> Bununla bu Net Look. Net Look. Bence BB cream ya. Neyse. <laughs> Bunun için söylediğim şeyi bunun için de söyleyebilirim. Okuduk ya öncesinde. Dolayısıyla öyle bir şey işte çok sağlıklı gösterecek, böyle canlı gösterecek, aydınlık gösterecek falan diye düşünüyordum. Bunları minimum düzeyde yapıyor ama yapıyor. Fakat başka rengini denemediğim sürece de bu concealer'la ilgili böyle bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü doğru olmaz. Bu Milky Walnut rengi benim göz altlarımı aydınlatamamış olabilir. Renkten kaynaklı olabilir. Çünkü ürünün kendisi onu yapmaya müsait bir ürüne benziyor. Birazcık daha kapatıcılığı yüksek olsaydı çok beğendiğimi söylerdim ama bu haliyle Birazcık fiyatlarını düşündüğüm zaman hani böyle performans, ya mesela Deborah'ınki daha uygun fiyatlı ve hemen hemen benzer özellikteler gibi geldi bana. Kalıcılığına da bakmak lazım tabii. Yani bu ikisi de benim için çok ortalama. İlla koşun alın diyeceğim ürünler değiller ama güzeller de aynı zamanda. Allık güzel evet ama bence bu renk bana biraz açık oldu. Ki ben bunu seviyorum bu arada. Böyle allık sürüyorum da likit allık. Allık allık görünmesinden çok hoşlanmıyorum. Şu anda yüzümde çok fazla görünmüyor farkındaysanız. Belki de başka rengini almalıydım. Ama ürün fotoğraflarında modelin üzerinde falan çok fazla görünüyordu ve ben o yüzden özellikle açık rengini almıştım. O biraz yanıltıcı olmuş. Bunun da kalıcılığına bakacağız. Dağılmasıyla ilgili hiçbir problemim yok. İnanılmaz kolay dağılıyor. Çok güzel dağılıyor. Çok güzel de bütünleşiyor. Likit allıktan beklentim olan o şeyi kesinlikle sağlıyor. Yani likit allık gibi likit allık olmuş. Çok doğal görünüyor. Dudak kalemine bayıldım. Dudak kalemini gerçekten çok sevdim. Biraz fazla mı yumuşak? Evet, yani bir tık böyle çok hafif, böyle yarım tık daha sert olsaydı daha güzel görünürdü. Sürdüğüm zaman alınır bir ürün. Paketlemesi de böyle mat, çok güzel. Birazcık şeye benzettim ve o ikisini karşılaştıracağım. Benzer rengimde var çünkü. Huda Beauty'nin dudak kalemlerine. Sanki bir muadil mi doğuyor gibi bir şey oldu bende. Rujdan çok hoşlandığımı söyleyemem çünkü nemsiz. Satin touch dediğin zaman ben daha saten bir görüntü beklerim. Birazcık daha parlak bir görüntü beklerim. Bu bayağı mat gibi. Saten değil. Ruju beğenmedim. Rengi güzel ama ne? Bunu çok sevdim. İnanılmaz güzel bir renk bence. Şimdilik herhangi bir dolma falan yok. Bu hiç dolmazsa bunu çok göreceksiniz. Sürekli önereceğim bunu. İnanılmaz. <laughs> Duydu değil mi siz? <laughs> Böyle gerçekten çok hoşuma gitti ya. Çok başarılı görünüyor. Çok güzel sürülüyor. O rengin o hafif böyle arkasındaki o kahverengi kızıllığa falan bayıldım yani. Çok çok güzel. Çok uzun süredir bu kadar güzel bir far kalemi kullanmıyordum. Zaten çok fazla far kalemi kullanmıyorum ama gene de. Göz kalemiyle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Makyaj temizleyiciyle değil ama sabun ve suyla elimi yıkadım ve yok, çıkmadı yani. Tekrar tekrar böyle böyle yapmama rağmen en son bu şekilde kaldı. Bu da eğer kalıcı olursa bakın gördüğünüz gibi göz içlerime de sürdüm, üstüne de sürdüm. Üstünden kalacağı kesin, üstünden akmaz ama göz içlerimde ne olacak göreceğiz. Makyaj sabitleyici spreyle ilgili bir şey söyleyemem. Mistinin çok garip olması dışında. Baya böyle ay ya bu tarafa sıksam bilgisayar var, makyaj malzemelerim var. Bu tarafta da küba yatıyor.
Ben gözümü kapattığım için ay, kokusu da saç spreyi gibi. Bu kesin yüze sıkılıyor değil mi? Bunu tabii ki bunlarla denemek benim için çok şey olmayacak. Hani kalıcılığını bildiğim cilt ürünlerini kullandıktan sonra bunu yorumlayabilirim. Misti öyle ama böyle benim gibi hiç elinizi kaldırmadan yaptığınız zaman çok homojen dağılıyor. Hissediyorsunuz onu. Ben genel olarak markayı sevdim diyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Elde ettiğimiz makyaj hakkında, ürünler hakkında aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.